NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO mensubu olan ülkelerden birine herhangi bir müdahale yapılması halinde böyle bir şeyi gündeme getirebilir. Bunun dışında Libya'ya nasıl müdahale edebilir? Bakın Türkiye olarak biz dedik ki biz bunun karşısındayız. Böyle bir şey konuşulamaz, böyle bir şey düşünülemez. Görüşmelerimizi yaptık. Şimdi bu gece e, Sayın Obama ile bir görüşmem olacak. O görüşmeden sonra yarın büyük ihtimalle grup toplantısında gerekli açıklamaları yapacağım. Ve bugün Türkiye eğer NATO bu işi ele alsın diye ısrar etmiş ve NATO'nun şu anda bu işi ele almasında aktif rol oynamışsak,
A B D Türkiye ile aynı fikirdeyiz. Tamamen aynı fikirdeyiz. Mesela bir an önce e, e, bu Libya konusu e, tamamen NATO'ya e, devretmek istiyoruz ikimiz.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz. Türkiye asla ve asla Libya halkına silah doğrultan taraf olmayacaktır.
Çok boyutlu katkıda bulunmak üzere lüzum, sınır, kapsam, şekil, yöntem ve zamanı hükümetçe takdir ve tespit edilmek kaydıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yabancı ülkelere gönderilmesi ve bununla ilgili gerekli düzenlemelerin hükümet tarafından yapılması için Anayasanın doksan sekizinci maddesi uyarınca bir yıl süreyle izin verilmesini arz ederim. Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz. Değerli kardeşim Muammer Kaddafi'ye bir kez daha şükranlarımı sunuyor. Kaddafi'ye bir Mart ve sonrasındaki temaslarımızda özellikle kendilerinin onurlu bir şekilde çekilmeleri tavsiyemizi ilettik. Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz.